गले के फिर ये हंसी रात हो ना हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो ना हो। लग जा गले के फिर।
Maya, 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 Maya.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Medya dışarıda bekliyor olabilir. Bu yüzden arabada yanında olacağım. O yüzden Maya'yı başka bir arabayla gönderdim. Çok dikkatli olmalıyız. Birlikte görünmesek iyi olur.
Bütün bunlar medya için mi? Yoksa bana göz kulak olmak için mi?
Hedefimize yaklaştık. Yarışmada elinden geleni yap. Maya şarkı yarışmasını kazandığında fedakarlıklarımın ve çok çalışmamın karşılığını bulduğunu düşüneceğim. Ve bunu yapabileceğine eminim.
Nasıl anlamadım? Siz hangi fedakarlıktan bahsediyorsunuz? Bir şartla çıktınız. Asıl fedakarlığı ben yaptım. Abhi için hayatımı feda edebilirim. Bu yüzden şartı kabul ettim. Size bir yılımı verdim ve Maya'ya da sesimi. Ben o zamandan beri bu şartın ortadan kalkacağı günü bekliyorum. Sizin yüzünüzden Abhi'den bir yıl uzak kaldım. Artık ona dönmek istiyorum. Abhi benim motivasyonum, hayattaki tek ilham kaynağım. Ve lütfen bana motivasyon dersleri vererek zamanınızı boşa harcamayın, olur mu lütfen?
Ne demek istiyorsun? Tabii ki şarkıyı ben söyledim. Çoğu şarkıcı şarkı söylerken konuşma sesini kullanmaz.
लग जा गले के फिर ये हंसी रात हो ना हो।
Abhi! Önüne bak ve dikkatli ol. Abhi!
Ne oldu efendim? Neden kaza yapmışız gibi bağırıyorsunuz? Şu anda yol boş.
Abhi! Abhi! Abhi!
Akşu ne oldu?
Abhi!
Abi burada değil ki. Ne oldu sana?
Abhi! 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 Abhi!
Ne oldu abiye? Ne bu?
Abi!
Akshara sen...
Abhi!
Akshara, Abhimanyu burada değil. Senin neyin var böyle?
Abiye bir şey oldu. Bunu hissedebiliyorum. Ona bir şey oldu.
Akshara lütfen, lütfen. Şimdi beni dinle lütfen. Sakin ol. Nefes al. Abhimanyu şu anda burada değil.
Hey, hey! Hayır, o, o burada. Bunu hissediyorum. Ve iyi değil. Hayır Abhi burada. Bu.
Akshara lütfen sakin ol. Abhimanyu yanımızda değil.
Hayır bu o. O benim abim. Nasıl olur? Neden bilmiyorum. Ama öyle hissediyorum.
Hayır sen...
Oradaki abi.
Sen ne söylemeye çalışıyorsun?
O abi. Arabayı durdur, durdur arabayı.
Hayır durma, sürmeye devam et.
Arabayı durdur dedim, durdur şunu.
Akshara araba...
Abi!
Hemen kapıyı kilitle. Hayır A- Akshara lütfen.
Bırak beni, ona gideceğim.
Akshara.
Abi ona gideceğim, hayır.
A- Akshara beni dinle.
Ha, bırak beni, bırak.
Tamam ambulans ararım tamam mı? Onunla bizzat ben ilgilenirim ama şu anda inmene izin veremem lütfen.
Abi, abiye gitmek istiyorum. Bırak beni, gideceğim.
Akshara lütfen.
Hayır, o kaza geçirmiş, bırak.
Akshara. Kapıyı aç ve onu götür buradan.
Görmüyor musun, kaza geçirmiş.
Hayır oraya gitmene izin veremem.
Hayatı tehlikede olabilir, lütfen, lütfen çekil önümden. Onun yanına gitmek istiyorum.
<clears throat> Akshara, Akshara. Ben doktorum. Söz veriyorum Abhimanyu'ya bir şey olmayacak.
Evet doktorsun ama ben de onun karısıyım. Onu bu halde bırakamam.
Buradan gitmek zorundasın. Birbirinizle görüşmenize izin veremem. Ben bir doktorum, inan bana Abhimanyu'ya hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Bırak beni! Sakın bir daha bana engel olmaya kalkma. Bunu sakın yapma. Aslında bu tokadı uzun zaman önce atmalıydım. Ama bir daha atmaktan çekinmem. Eğer bugün bana engel olmaya kalkarsan yemin ederim her şeyi mahvederim.
रात भर का सफर हिचकियों में कटे, तुझको ही ढूंढती है मेरी करवटें करवटें, खामोशी में छिपी
Abi,
कितनी बेचारियां तुझसे रो दरिया रो दरिया रो दरिया रो दरिया रो दरिया रो दरिया रो दरिया।
Abi, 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 lütfen aç gözlerini. Akşun yanında, hadi aç gözlerini. Bu, bu, bu nasıl oldu? Nasıl? Abi, abi, abi aç gözlerini.
Akşu.
Evet, evet, ben senin Akşun'um. Evet, Akşun burada. Abi aç gözlerini. Ama ne olur aç gözlerini lütfen. Bir yıl sonra beni gör lütfen. Ben artık yanındayım. Abi hadi aç gözlerini lütfen, lütfen. Ha, tamam, ha, tamam, sadece yaralanmışsın abi. Tamam, aç gözlerini.
Efendim, ambulans şimdi geliyor.
Sana kavuşmak istedim abi. Ama bu şekilde değil. Bunun için bir yıl bekledim ama sonuç bu olamaz. Seni böyle görmeye dayanamam. Akşun sana hiçbir şey olmasına izin vermeyecek. Beni duydun mu? Sen, sen... Şoför! Şoför! Çabuk buraya gel. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Lütfen onu kaldır. Bekle. Arabayı ben kullanırım.
Hayır efendim, ben kullanırım.
Ben kullanacağım. Onu bekleyemem.
Ambulans aramıştım.
Akshara!
Sizin şeytani planlarınız yüzünden kocamdan ayrılmayacağım. Bunu kafanıza sokun. Birbirine kalpten bağlı olanları mesafeler asla ayıramaz. Beni her yere götürebilirsin. Ama mutlaka sesimi duyacaktır. Abhi beni her yerde hisseder.
Akşu ile ilgili bir haber var mı?
Nefes almaya devam et. Sana bir şey olmasına izin vermem. Beni duyuyorsun değil mi? Sana bir şey olmayacak. Ben buna izin vermeyeceğim. Hem senin Jaipur'da ne işin vardı? Ayrıca sen etrafımdayken seni hissetmemem mümkün değil, öyle değil mi? Senin buralarda olduğunu hissediyordum. Demek ki yanılmamışım. Dayanamadın, öyle değil mi? Hem ben Udaipur'a gelecektim. İnan bana gelmek üzereydim. Madem beni görmek istiyordun, bu şekilde olmasına gerek var mıydı? Ha? Ama hiç merak etme, iyi olacaksın. O yüzden merak etme, sana bir şey olmasına izin vermem. Yakında iyileşeceksin. Artık bekleyişimiz sona erdi. Tam bir yıl bekledik ve artık bizi kimse ayıramaz. Hiç kimse.
Aralarındaki bağ çok güçlü. Birbirlerinde ne buluyorlar? Maya yarışmayı kazanana kadar kocasıyla görüşmemesini söylemiştim. Abhimanyu ile karşılaşması her şeyi mahveder. Anlaşma şartını ihlal ettiğini Akshara. Ama Sam ve Abhimanyu arasındaki bağın Maya'nın hayatını mahvetmesine izin vermeyeceğim.
Acil durum, lütfen hemen bir doktor gelsin.
Ne oldu? Nesi var?
Şey, sanırım bir trafik kazası. Motosikletten düşmüş. Bir ara kendine geldi ama şimdi bilinci kapalı. yirmi dakika önce oldu. Onu buraya arabayla getirdim.
Pekala, tamam. Hemen bakacağım. Verdiğiniz bilgiler için teşekkürler. Normalde insanlar buna dikkat etmez. O yüzden doktorlar müdahalede sorun yaşıyor.
Bunun ne kadar önemli olduğunu ben de çok iyi biliyorum. Eşim bana bundan hep bahsederdi.
Kocanız mı?
Evet. Aslında ünlü bir cerrahtır. Abi beni iyi dinle. İnsanın bilinci kapalı bile olsa kalbi hisseder derdin. Beni duyuyor musun? Ben buradayım. Her zaman yanında olacağım. İyi olacaksın abi.
Kendimi neden bu kadar huzursuz hissediyorum? İçimde garip bir his var.
Abi, sana bir şey olmayacak. Yakında sağlığına kavuşacaksın. Akşun yanında. Ben buradayım. Hiçbir yere gitmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.